Ay, ben de yoruldum ya.
Yoruldum. Hadi ya.
Dur bir dakika, pusuladan bakayım. Gel gel.
Nereye gidiyoruz ayrıca?
Benim bildiğim eskiden annemlerin bana siz doğmadan önce gösterdiği bir sığınak var. Oraya gidiyoruz.
Sığınak mı?
Evet, bir sığınak.
Vay, nasıldır acaba? Merak ettim şu an.
Gel. Pusula aynen bu yönü takip etmemizi söylüyor. İşte gördüm.
Ne? Bu bir abla.
Ne?
Bu bir sadece kapı.
Hayır, bu bir kapı değil. Önce bir dışına bak. Ha, aç o kapıyı.
Bir şey yok.
Bekle şimdi. Sadece burada bekle.
Aa. Aa.
Aşağı gel.
Kapıyı kapatamadım.
Ben kaparım.
Hı, kapadım. Bu ne?
Dur şimdi ben kapıları açacağım.
Ne kapısı? Oha.
Hadi içeri gir.
Bu ne?
Kapıyı İşte burası o gizli sığınak.
Oha.
Üzerimiz başımız hep çok çamur oldu.
Bu ne? Aa! Lan ben buraya düştüm.
Burası işte zırhların ve silahların bulunduğu yer.
Ne?
Ay çok susadım ben.
Güzel. Aa! Abla.
He?
Lan ben bir yere girdim.
Evet, burası da büyü basma odası.
Neden böyle?
Burası çok gizli bir yer çünkü.
Oha.
Sadece birkaç bölgede var bu yer.
Vay canına.
Hadi yukarı gidelim.
Gidemiyorum. İyi.
Şimdi burada bekle kardeşim, bir dur. Şimdi beni takip et, tamam mı?
Dur, şuraya bakmadım.
Orası banyo. Şimdi üzerimizdekini... Aa, bana vurdu.
Ay. <laughs> Pardon.
Üzerimizdekileri yıkarız. Gel.
Neredesin? Hı.
Buradayım, beni takip et. Gel.
Efendim.
Burası senin odan.
Benim de mi odam var?
Evet. Hadi gir.
Oha. Senin odan nasıl? Ben senin odana bak.
Benimki de burası.
Ay, senin odan da güzelmiş.
Artık burada yaşamak zorundayız.
Biraz az bir şey varmış da güzelmiş.
Seninkine ben bakabilir miyim?
Gel bak ablam.
Hani sen dolap mı? Sana dolap da koymuşlar. Vay canına. Seninki bayağı tıklım tıklım olmuş. Ben çok bir şey istemedim.
Yerleştirirsin sonradan.
Abla, burada mı yaşayacağız?
Kardeşim, köyümüzü biliyorsun. Diğer köylü insanlar bastı. Orada yaşayan
Ama annemler.
annemler de başka bildiğimiz bir sığınağa gittiler.
Oraya gidelim.
Ama orası buradan çok uzakta. Orası kutuplarda.
Ne?
Maalesef kardeşim. Annem seni bana emanet etti. Burada durmak zorundayız. Şimdi beni bekle.
Abla.
Şurada kağıtlar var. Bunlarla harita oluşturacağım. Al. Kardeşim.
Balıklara bak.
Kardeşim.
Ne var?
Dur, beni bekle.
Ay.
Heh, gel.
Ha.
Şu haritayı al. Aynısından bende de var. Bu harita birbirimizi asla kaybetmememizi sağlayacak. Peki balıklar nasıl?
Çok güzel. Aa, seni gösteriyor bende.
Evet. Benim bayağı bir uzun boyumu gösteriyor.
<laughs> Bak uzaklaştığımda seni gösteriyor.
Bu
Sende de beni gösteriyor mu?
gösteriyor. Bu haritayı asla kaybetmemelisin. Bu bizim birbirimizi bulmanın tek şansı ve tek yolu.
Tamam.
Peki kardeşim, sen diğer yerleri gördün mü?
Hayır.
Gel.
Diğerler. Dur, dur geldim.
Gel.
Ha.
Burası salon. Buradan aşağı in. Buradan ve buradan da aşağı in.
He, buraları gördüm.
Gördün mü? Burada da kılıçlarımızı daha güçlü yapıyoruz.
Tamam. Ay canına çok güzel ya. Ay hızlı hızlı alamadım. Of, şunları da değiştireceğim ya.
Tamam kardeşim, oradaki çamaşır makinesini atabilirsin. Ben de kapıları tekrardan bir kontrol edeyim.
Abla sen atmayacak mısın?
Atacağım atacağım, sen bir at da. Karnın acıktı mı kardeşim?
Yok ya.
Ben bir banyo yapacağım.
Abla giyebileceğim bir şeyler yok mu ya?
Her yerim. Giyebileceğim bir şeyler.
Burada mı?
Evet, oradan aşağı in.
Ab.
Ama yani istiyorsan burası bayağı sıcak oluyor.
Ne giyeceğim?
Yani buradakiler çoğunlukla seni korumak amacıyla var.
O zaman ben böyle kalacağım.
Hı hı. Zaten burası bayağı bir sıcak.
Abla ben de duş alacağım.
Kardeşim önce bir ben alsam. Bak, ne yapıyorsun? Kardeşim. Şu, ya, of ya. Hep evde yaptığın gibi yapıyorsun. İyi, ben çıkıyorum. Of.
Dalinle mis gibi kokarız. Bıcı bıcı yaparım. Dalinle mis gibi kokarım. Bıcı bıcı yaparım. Dalinle mis gibi kokarım. Bıcı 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 bıcı. Şurada Barbie'lerim olacak ya.
Hı? Faça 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 faça.
Umarım kardeşime sahip çıkabilirim.
Ablamı kandıracağım. Abla ev bastı, su bastı abla.
Ne? Ne su mu bastı?
<laughs>
Kardeşim burada da mı bana şaka yapabiliyorsun? Çıldıracağım ya.
Ben her yerde yaparım. Of, tuvaletim geldi. Bunlar tuvalet mi ya? Değil değil. Heh. Ah. Burada ya.
Ya bu nerede kaldı? Ben de banyomu yapacağım ya. Tık tık tık.
Dolu.
Kardeşim hadi çık ya. Ben de yapacağım.
Barbie'lerle oynuyorum da şey yapmadım. Kafamı yıkamadım.
Bak ben yıkarım kafanı. Çabucak şu banyoyu yap, beni delirtme.
Ay evet hanımım. İyi ki havuza geldik. İyi be, çıktık.
Heh, sonunda ya.
Ben de bilgisayar oynuyorum. Bunu sevmedim. Ya PlayStation olan bir tane yok mu ya? Ben yükleyeceğim haftaya çarşamba.
Git.
Kakam geldi abla.
Ya sen biraz önce yapmadın mı?
<laughs> Hayır, o osuruktu bu kaka.
Sabır ya. Oralı aynaları niye açıp kapıyorsun?
Ne bilemem.
Ay ölüyorum.
Abla.
Ay nefessizlikten.
<laughs>
Ay. Ay kokuttun her yeri ya.
Abla. Su bitmiş burada.
Ay dur şu tasla vereyim sana.
Dur çekil bir yıkayayım şurada. Oh.
Ay ya, öf iğrençsin ya.
Ay ay.
Şurada ellerimi yıkayayım ya.
Ah, tamamdır.
Şunu temizleyeyim bari.
Sifonu da çekek. Aynaya bakalım kendime.
Yeter artık git. Benim banyo sıram ya.
Ah.
Ben seninkinde böyle şeyler yapmamıştım. Hadi geç.
İyi.
Çık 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 çık. Oh kilitledim.
Abla evi lav bastı abla. Abla ölüyorum.
Taklidi hiç iyi yapamadığına eminim. Hiç de yanık kokusu almıyorum. Yine yalan söylüyor.
Çıksın da ben seni bir korkutayım.
Sifonu çekeyim. Ay, ellerimi yıkayayım. Çıf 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 çıf. Tamam. Ne yapsam ki ya? Salona gideyim biraz.
<laughs>
Ya.
Hı. Abla uyumayacağız mı ya? Akşam oldu.
Bir dakika kardeşim, sen 2 dakika.
Zaten senin yıkanman yarım saat sürüyor abla.
Ya sen konuşma.
Akşam oldu. Ama ben açım abla. Aç aç aç. Hayvan gibiyim ben. Akşam olmuş değil mi?
Olmuş.
Abla eğer buraya zombiler basarsa ne olur?
Buraya zombiler basamaz çünkü bu kapıyı ne kırabilirler ne de açabilirler.
Deneyelim mi?
Çabuk yemek yiyeceğiz.
İyi, ben seni bekliyorum. Çorba yok mu ya?
Çorba mı içmek istersin?
Hı hı.
Tamam var. Çorba, et bir de pasta yeriz. Hadi sen al şu çorba.
Ay. <laughs>
Çok güzeldi ya.
Helal.
Helal helal. Şu pastayı nereye koysam?
Nereye koyuyorsun? Yere koyma da.
Buraya koydum.
Aç değilim ki, yemiyorum.
Evet.
Ay.
Ben de değilim. Neyse.
Kırarız biz de.
Evet.
Hadi yatağa hadi.
Bence de. Umarım beğenmişsindir sana. İyi geceler.
Çok beğendim. İyi geceler.
Cero bir yatakta uyuyor. Gün doğumunu atlama. Cero bir yatakta uyuyor. Gün doğumunu atlamak için tüm oyuncuların aynı anda yataklarda uyuması gerekir.
Abla gülme artık, uyu.
Ay ne yapayım? Aşırı komik şeyler yapıyorum burada ya.
Tamam hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Şimdi bu bir dalmıştır rüya. Abla!
Ne oluyor? Ne oluyor? Eve bir şeyler mi var?
Zombi bastı evi.
Buna beni inandıramazsın. Hadi uyu ya. Kardeşim.
Ben yatacağım bugün burada. Abla ya. Öf.
Git çabuk. Abla söz dinle. Git yatağına yat.
İyi, ben kapımı kilitliyorum.
Ben de kilitleyeceğim. Çıkıdık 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 çık çık.
Pıçık pıçık.
Sabah oldu. Bakayım kardeşim hala burada mı? Burada.
Ablam Tabii beni uyandırmaya korkuyorum.
Hadi kalk.
Vaa!
Bu sefer artık yemiyorum yani. Yeter. Ay nereye gidiyorsam.
İlk ben yüzümü yıkayacağım. Pıçık da pıçık pıçık da pıçık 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 pıçık.
Çıkıt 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 çıkıt.
Ya çıkıt. Ya abla açmayın ama. Kitleme şakası da yapmayın bir. Sen gidi abla.
Eve bir anda sular bastı sandım. Nereye?
Dışarı. Ah, çok güzel günler.
Bir şey söyleyeceğim ya. Çok da uzaklaşma, dışarısı hiç de güvenli değil.
Aa!
Hey! Gitme, nereye gidiyorsun? Gitme. Kardeşim dedim.
Ya abla şurada bir şey gördüm. Onu almaya gidiyorum.
Ne gördün?
İşte burada. Bak.
Ya bıktım ben bu çocuktan. Eve hemen dön.
Tamam. Abla. Abla.
Ay neyse ben eve gideyim.
Oy, korktum. Ev nerede? Harita.
Gelir inşallah eve.
Buradan mı gidiliyor? Hop.
Ya nerede kaldı bu ya? Saatler oldu. Hemen kılıcı alıp gitmem lazım.
Buradan gidiliyor. İşte orada. Ablam kesin beni aramaya çıkar. Ben de onu korkuturum.
Ben gitmem lazım. Kardeşim. Ya nereye gitti? Hey kardeşim.
Kardeşin oldum.
Neredeyseniz çıkın buraya. Ah!
<laughs> Abla yapma.
Vurarım bak.
Çok komikti ama.
Açlıktan yürüyemeyecek haldeyim ya.
Yemeğin var. Ha.
Uf, ayaklarım da ağrıdı.
Yemeğin yok yani.
Ben çok enerjikim.
Belli.
Birazcık acıkmış olabilirim.
Hemen şu çorbamdan içeyim.
Veya wow. Abla, PlayStation oynayak mı? Sana bir sıfır atak. 0'a 1 yenerim seni.
Aa, vurma vurma vurma.
0'a 2 yeneyim.
Kardeşim, sana bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Ne?
Bizim köye gitmem lazım.
Ne? Olmaz.
Gitmem lazım.
Ben de gelirim.
Kardeşim, orası hiç güvenli değil.
O zaman sen de gitmeyeceksin. Of ama.
Gideceğim.
Hayır.
Kardeşim, ben kendimi koruyabilirim.
La. Ben de geleceğim. Benim de kılıcım var. Bak.
Hayır dedim.
İyi.
Bu da son sözüm. Hemen üzerime bir şeyler alayım.
Ama
Oradaki insanlara bakmam lazım.
iyi.
Kardeşim, sana bir şey söyleyeceğim. Neredesin?
Buradayım. Geliyorum.
<laughs> Ben de aşağı atlamıştım.
<laughs>
Salona geçer misin? Sana bir şey söyleyeceğim.
Geçeyim. Hı.
Kardeşim, sana birkaç çift sözüm var.
Efendim.
Eğer geri dönemezsem, beni aramaya çıkarsan eğer, haritadan benim yerimi bulmaya çalış, tamam mı?
Hı. Tamam.
Eğer geri dönemezsem. Geri dönersem orada bulduğum birkaç şeylerle geri döneceğim. Yani birkaç işte kömür falan filan. Onlarla geri döneceğim. Dediğim gibi geri dönemezsem ya ölmüşümdür ya da kaçırılmışımdır.
Tamam.
Beni bu haritayla bulabilirsin, tamam mı kardeşim?
Tamam.
Kendine iyi bak. Belki bir gün, belki yüzyıllarca geri dönemeyeceğim.
Abla dur.
Ne oldu?
Bak.
Altın elmayı nereden aldın? Ay doğru, bizim bir odasında vardı. Ben alırım, sen de o kalsın.
Al şunu. Şu kadarını da al bunun da. Bu ikisini al.
Tamam. Tamam kardeşim. Biraz da yiyecek alacağım. Ve gideceğim.
Kendine iyi bak.
Bu arada bu haritalarla sesli olarak da görüşebiliyoruz kardeşim.
Tamam.
Beni istediğin zaman arayabilirsin. Şuradan birazcık karpuz alıyorum. Kendine iyi bak. Allah'a emanetsin kardeşim.
Sen de.
Görüşürüz. Sakın yabancılara kapıyı açma.
Görüşürüz.
Ve şaka maka da yapmaya çalışma, tamam mı?
Tamam. Tamam. Beni bırakamazsın. Ben de senin peşinden geleceğim.
Uf, birkaç saat geçti ya. Nerede? Arayayım şunu bari. Harita ara ablamı. Dram.
Çıkırt.
Dram. Abla.
Efendim kardeşim.
Neredesin?
Köye gidiyorum kardeşim.
Çok uzaklaşma.
Varamadım ama köy uzakta kardeşim.
Abla kapı çalıyor, bir dakika. Çıktı.
Aa, siz de kimsiniz? Bırakın beni. Aa!
Abla iyi misin? Abla! Umarım arkadaşlar beğenmişsinizdir. Bunun ikinci bölümünü gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Evet. Like atmayı unutmayın.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Buna bir bence 2 like gelir ya.
Evet.
2 like bence de.
2 like gelirse devamını çekeceğiz.
Evet.
Değil mi Cero?
Evet. Bakalım ablaya ne olacak?
Abla ne yapacak?
En son A diye bağırılıyordu. Dikkatlice izlerseniz belki de anlayabilirsiniz.
Evet. Ve küçük kız da kapıyı açmaya gidiyordu.
Acaba kapının önünde ne var? Aşırı merak ediyorum. Bence hemen ikinci bölüm gelmeli.
Bence de. O zaman abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Miray'ın kanalı, evet. Bu arada Minecraft'ı biliyor musunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın.
Evet, hoşça kalın.